Merhaba Hercai Dizi T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin kameraları görünce bakın neden hep Cedi Osman'ı öpüyor. Bilindiği gibi Hercai'nin güzel yıldızı Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin ve milli basketbolcu Cedi Osman aşk yaşamaya başladı. Ancak dikkatlerden bir şey hiç kaçmadı. Çünkü Ebru Şahin ve Cedi Osman hep beraber gezerken Ebru Şahin ne zaman karşılarında kameraları görürse hemen Cedi Osman'ın dudaklarına yapışıyor ve Cedi Osman'ı öpüyor. Ve böylelikle de magazine böyle bir poz veriyor. Magazin yorumcularına göre Ebru Şahin reklam için beraber oluyor ve adından söz ettirebilmek için böyle bir şey yaptığı iddia ediliyor. Ancak bunu henüz kanıtlayan bir şey yok. Sadece bu magazincilerin bir iddiası ama dikkatlerden kaçmayan tek şey, ne zaman kameraları görse Ebru Şahin Cedi Osman'ın dudaklarına yapışıyor. Bu da magazincilerin iddialarını oldukça güçlendirecek bir şekilde dikkatlerden kaçmıyor. Böyle güzel haberlerden ilk siz haber almak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.